Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 Azerbaycan serisine başlıyoruz. Hem de normal değil. Conquerors artı Wood Engine modunda. Evet, yanlış duymadınız. Haydi neyse başlayalım. Oyna dedim ve başlıyorum. Uzun süredir video gelmiyordu ama artık gelecek. Çünkü sınavlar vardı, bir şeyler vardı, biraz meşguldüm. Şimdi hem tatil hem de biraz daha meşgullüğüm gitti. O yüzden video atabiliyorum. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hemen şuradan vergi geliri, üretim, yönetim ve ordu bakımı. Tamam, bitti. Şimdi Azerbaycan'da şöyle bir sıkıntı var. Yani Azerbaycan'da demeyeyim de bir sıkıntı var. Çok asker basamayız. Çünkü ekonomimizi fazla yaralıyor. O yüzden biraz savaşsız geçinmeye çalışacağız. Bir de bu parlaklık ne? Bir dakika, ben ekran parlaklığını açıp geleyim. Şu an bana göre daha iyi oldu. Size de öyle oldu mu bilmiyorum. Neyse, benim ilk hedefim öncelikle Bakü'yü biraz geliştirip sonra parayı, yani teknoloji yetmiyor. Bakü'yü biraz geliştirip sonra Ermenistan'la Gürcistan'a savaş açmak. Ama öncelikle Bakü'yü geliştirmek için teknolojiye ihtiyacımız var. O yüzden şunu fullledim. Ermenistan bize lazım çünkü hem Nahçıvan'la birleşeceğiz hem de Türkiye ile olan sınırımız artacak. O yüzden Ermenistan önemli. Bu arada Türkiye ile de ilişki geliştirmeye başlayalım. Hangisi daha güçlü bunlardan? Bu tabii ki daha güçsüz. Biz de 65.yiz. Bunu korumak ve geliştirmeliyiz. O yüzden teknoloji bittikten sonra yatırımlara da önem vereceğiz. Ha bir de ben Bakü'yü geliştireceğiz dedim ama ekonomik anlamda o kadar şey yapmayacağız. Çünkü Conquerors artı Conquerors, doğru söylüyor mu bilmiyorum. Artı Wood Engine modunda auto asker basma, yani otomatik asker basma var. Ve bu en değerli toprağınızdan bile asker basabiliyor. O yüzden bir tık sıkıntılı. 57. olduk bu arada. Çok güzel. Şu anda kimlerle yarışıyoruz? Teknoloji olarak ve sıralama olarak. Sıralamada hemen bakıyoruz.
Dostlar 57. Beyaz Rusya yani diğer adını unuttum. Belarus ve Sudan arasındayız. Çok güzel. Teknoloji olarak da 71 teknolojiyle Türkiye'den ilerideyiz bu arada. Almanya ve Fransa, hatta onlar Fransa ile aynıyız. Rusya ve Almanya arasındayız. Yani Rusya'dan teknolojik bir ülkeyiz. Bayağı gelmiş bu arada. Şöyle 13 5 yapalım şunu. Ordu bakımına vereceğim. Çünkü ordu cidden bayağı para alıyor. Şimdi yine para birikince biraz daha yatırım yapıp dünyada ilk 5'e girmeye çalışacağız teknoloji olarak ve bakın 60. olduk. Şöyle teknoloji tablosuna bakalım. 1'de Amerika, 2'de Japonya, 3'te Almanya, 4'te Fransa, 5'te Çin. Bu yok, 5'te Hindistan aslında. Ve biz 6.'yız. Kendimize bakalım bir. Şu anda 75 ama Fransa ile Almanya da gerçekten iyi ilerliyor. Fransa şu an büyük bir şey yapıyor, teknolojik yatırım. Ama onlara çok yakınız. Aradaki fark 0,2. Bırakacaklar illaki. Yetişmedi neyse. Şuradan artık teknolojik yatırımları bırakabiliriz herhalde. Orduya ve teknolojiye vereceğim, araştırmaya. Tamam. 86, 0,86. O şu anda Japonya şeyde ve biz 2 dördüncüyüz. Almanya 0,81 ile şey. Tamam. O zaman teknoloji tablosunu kapatabiliriz. Kim bu? Nepal. Şimdi yeterince para birikirse bence yeterli. Şuradan bakın en altta automobilizasyon, ne kadar doğru okudum bilmiyorum. Basıyoruz ve bakın en değerli toprağımızdan ordu basıyor. Şimdi neyse. Bastım bakalım çünkü o bayağı zarar verdi. Dağıt dağıt dağıt. Ah, hapşurup geliyor gidiyor, neyse. O zaman automobilizasyon yapmayacağız. Çünkü hem çok fazla ordu basıyor hem de çok para alıyor. Tamam. Bir de şöyle bir şey öğrendim ben. Hangi ülkede ya aman ne ülkesi. Hangi şehirde orduyu dağıtırsak o şehirde daha çok nüfus oluyormuş. Yani burada 27 bin ya. Daha fazla olacakmış.
Geri gelelim. Şuradan da her yerden 2000 küsür atlı ordu bastık. Ermenistan'ın tek turda neredeyse tüm eyaletlerini alacağız şuradan. Belki Yerevan'ı Türkiye'ye hediye edip ilişkilerimizi geliştirebiliriz. Of, ne oldu ya? Vergileri arttır. Malları kısalım. Şu anda %100 askeri şey yapıyoruz. Çabuk olsalar iyi olur Ermenistan'la savaşmamız. Hemen. Hemen saldıralım. Çünkü bunlar bizi fakir eder. Gerçi 8000 ordu bastık yani. Şunu dağıt hemen, dağıt dağıt dağıt. Tamam. Baya fazla götürüyor ya. Türkiye ile artık daha fazla sınırımız var. Şöyle 700 ordu yeterli bize. Peki yüzde kaç bu 700? Allah kız vergileri. Bu Türkiye ile aman ne Türkiye'si? %26. Şu Yerevan'ı Türkiye'ye hediye edebiliriz bence. Şimdi ben bir süre Ermenistan'la barışmayacağım. Çünkü eğer barışırsam bunları asimile etmem gerekir ve asimile etmek için de bayağı fazla şey lazım, para lazım. Ben saldırı bonusuna vereceğim. Çünkü az asker basmamız gerekiyor. Hadi biraz daha artıya çıkalım. Birazdan otomatik asimilasyonu da göstereceğim. Biraz daha. Tamam, yeterli herhalde. Şimdi hemen barışıyoruz. Şu tüm toprakları alıyoruz. Ve ben kararımı kesinleştirdim. Şöyle bir şey yapacağız. Türkiye ittifak olmaya çalışacağız. Bir dakika. Savaş şeyimiz geçsin. Yani şu toprağı verebiliriz bence Türkiye'ye. Bir de Türkiye'nin düşmanlarıyla da düşman olalım. Gel buraya İsrail. Hakaret edelim. Zaten neredeyse düşmanız. Şu an değiliz. Şimdi hadi artık. Heh, düşmanıyız, tamam. Bir de Birleşik Krallık. Yani onlarla düşman olmasak da olabilir ama. Neyse. Hakaret, hakaret. Bir tane daha. Tamam.
Şu anda Türkiye'nin düşmanları düşmanımız. Bakın böylece. Daha çok şey oldu sanki. Az kaldı, biraz sürsün. Türkiye ile ittifak olacağız ve 76. olmuşuz. Hemen şuradan yatırımlara ağırlık veriyoruz. Bizim ilk 50'ye girmemiz gerek. 75, 76. Şu anda orada bir dalgalanma var. 74. Çok güzel. 73. Ha, asimilasyonları unuttuk. Bakın auto asimilasyon onayla. Şimdi otomatik olarak asimilasyon yapacağız ve yaptı bakın. Böylece hiç uğraşmıyorsunuz siz. Türkiye ile ittifak olduğumuz anda Yerevan'ı vereceğim. Bakalım bir. Vergiler bayağı kısmışız. Şöyle yapınca artıyor. Tamam, kısık kalsın. Ekonomimizde 59.000 ekonomi. Bayağı azmış ya. Şöyle bir 100.000 bekliyordum ben. Bakalım bir, Allah dur. Kapatınca kaç artı veriyor? 140 küsür. O zaman biz bunu eksi 140'lara falan götürelim. 130 ne? 30 yıl. Biz yönetime geçeli 30 yıl olmadı ki. Şu an evet 142 veriyor. Ve bayağı bir geliştirdik ülkeyi. O zaman bugünlük burada bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.